Vay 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 maşallah. Pek de yakıştı yiğidime ha.
Kurbanlık koyunu süslerler baba. Ömer almış sağ olsun mahkeme için.
Esaslı bir kirven varmış ha. Seni kurtarmak için adam canını dişine takmış.
Öyle. Hala hayattaysak dostlar sayesinde baba. Ama kurtuluş var mı bilemiyorum.
Çıkmamış candan ümit kesilir mi Merdo? Ha? Adalet elbette yerini bulacak. Canını sıkma sen.
İyi ki seni tanıdım baba. Az zamanda çok şey öğrendim senden. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın evlat. Ben de seni oğlum yerine koydum. Öyle kabul ettim. Evlat, ben oğlumu kaybettim. Onu kurtarmak için canımı dişime taktım. Güç yetiremedim evlat. Güç yetiremedim. Ama seni kurtaracağız inşallah. Kurtaracağız evlat.
Ben bilmiyordum, başın sağ olsun.
Allah razı olsun. Kullar vesiledir Merdo. Vesiledir koçum. Aslanım benim.
Allah kurtarsın Merdo.
Eyvallah.
Allah kurtarsın Merdo.
Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar. Hakkım varsa helal olsun. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Merdo.
Helal olsun yiğidim. Helal olsun.
Cümleten selametle.
Eyvallah.
Beyim, Gülnaz Hanım bizimle mahkemeye gelecek mi?
Gelmeyecek. Haddini hududunu aşan, kızım bile olsa af yok.
Baba, Gülnaz görgü tanığı değil mi? Mahkemede sormayacaklar mı?
Kadri, itimat gitti bir kere. İtimat bir kere gitti mi daha da geri gelmez. Bu böyle biline. Götürün bunu.
Ömer! Mahkemeye gidiyorsan ha, Merdo'yu kurtaracaksan. Ne olacak Merdo'yu kurtarınca? Gülnaz'la kavuşabilecek mi mesela? Ha oğlum? Sen bu evlilikten kaçmaya çalışıyorsan. Ha Ömer, derdin niyetin bu mudur senin?
Baba.
Başlatma babana ulan! Bu işin peşini bırak. Ömer, bırak bu işin peşini. Ben size evlilik için hazırlık yap diyem, sen beni dinlemişsen. Akşamına Latif Beylere gideceğiz diye haber göndereyim, ortadan kaybolursan.
Baba kurban olayım, hiç zamanı değil.
Ömer, oğlum inadı bırak artık. Babanın lafını dinle. Biraz da aileni düşün.
Ben düşünürüm ana. Oluru da düşünürüm, olmazı da. Siz merak etmeyin.
Ömer, Ömer bu işin olmazı yok, sözümüz var Ömer. Aklıyı başıya topla. Yoksa olurunun da olmazının da hepsinin köküne kıran girer. Anladın mı beni?